Arkadaşlar merhaba. Şimdi sezon açıldı. Ee, iki ay falan oldu. Sorular epey birikti arkadaşların sorduğu. Ee, birçok konu hakkında farklı farklı sorular geliyor. Ama en çok gelen sorulardan biri yavru köpeği olan arkadaşların işte abi köpeği usta köpekle ava çıkarayım mı? Faydası olur mu? İşte usta köpeğin yanında avı daha mı kolay öğrenir gibi sorular. Bu konuyu daha önce işlemiştik. İzleyen arkadaşlar vardır. İzlemeyen arkadaşlar için kısaca tekrardan konuya değin, değinmek istiyorum. Şimdi e, yetiştirmiş olduğunuz yavru köpek belli bir eğitim periyodundan geçtikten sonra meraya çıkıyor. İşte kimi arkadaşlar dört aylık çıkarıyor tasvip etmesek de. Kimi arkadaşlar altı aylık, kimi arkadaşlar tüm eğitimleri bittikten sonra yedi sekiz aydan dokuz aydan sonra. Aslında olması gereken o. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama şimdi buradaki ince konu şu. Bir tane de usta köpeğiniz var. Usta köpekle beraber yavruyu meraya çıkaralım mı? İşte yavruya fayda sağlar mı? Ee, yavruda ne gibi artılar olur, ne gibi eksiler olur? Birçok arkadaş burada yanlış biliyor konuyu ve hata yapıyor. Diyecekler ki ben hep öyle yapıyorum, bu zamana kadar hep oldu. Olabilir ama olması gerekeni anlatıyorum ben. Şimdi usta bir köpekten bahsedelim. Köpek dört yaşında, bütün avları iyi kötü biliyor. Çoğu avda usta derecesinde. Bir de yavrunuz var, sekiz aylık olduğunu varsayalım. İkisini meraya çıkardınız. Gezdiğiniz bir tarlada diyelim ki beş kuş var. Saldınız ikisini. Usta köpek hemen kuşu bulacak. Ferma alacak. E, ne yapacaksınız? Ferma vurduğu zaman atacaksınız mecburen. Arkadaşlar şunu yapıyorlar. Tutuyorlar yavru köpeği yanına sokuyorlar. Bu bir iki kere olabilir. Yani köpek kuşun kalkmasını görsün, kokuyu duysun anlamında. Ama sürekli usta köpekle götürerek köpeği ava alıştıramazsınız. Usta köpek kuşu bulur. Fermalar, kaldırır, vurursunuz. Aportlar artık ne yapıyorsa köpeğiniz. Yavru köpek sadece başıboş, anlamsızca bir amacı olmadan gezer. Hatta şöyle, usta köpeğe de ayak bağı olur. Usta köpeğin yanında sürekli onun üstüne atlar, oyun yapmaya çalışır gibi gibi. Şimdi burada ne yapmanız gerekiyor? Kendi şahsi görüşüm. Meraya çıktınız. Usta köpek varsa usta köpeği o hafta kuş bolsa dinlendireceksiniz. Zaten avı bilen köpek. Bir şey kanıtlama çabasında değil. Yavru köpeğinizi bol kuşa sokacaksınız. Ama tek olarak. Arkadaş grubuyla değil, kalabalık köpek grubuyla değil, tek olarak ayrı bir şekilde. Ne kadar köpek tek başına bir işi tecrübe ederse o kadar çabuk avcı olur arkadaşlar. Şimdi güncel hayattan bir örnek vermek gerekirse buna, daha önce de bu örneği vermiştim. En anlaşılır olduğu için gene bu örneği vereyim. Hepimizin gittiği, saçımızı sakalımızı kestirdiğimiz berberler var biliyoruz. Bir berber çırağı düşünün. Her berberde vardır, görmüşsünüzdür.
Bir senede, üç senede, beş senede koltuğun yanında böyle elleri bağlı izlese ustasını, o usturayı eline almadıkça, o makası tarağı eline almadıkça, saç kesmedikçe, iyi veya kötü hata yapa yapa kendini tecrübe etmedikçe berberliği öğrenemez. on senede o adamı ustasının yanında ayakta dikiltseniz, tıraşı nasıl yapıyor izlese, teorik olarak her şeyi öğrenmiştir. Problem yok. Ama iş pratiğe döndüğünde ilk eline usturayı aldığında bocalayacaktır. He, bocalaması demek öğrenmeyecek anlamına gelmez. Tabii ki öğrenecek. Ama ne yapması lazım? Test etmesi lazım. Tecrübe etmesi lazım. Şimdi bunu köpeklerimize uyarlarsak, yavru köpeğiniz kendi burnuyla kuşu duymadıkça, kendi burnuyla uçurmadıkça, e, farklı pozisyonlara girip farklı e, anlar, enstantaneler yaşamadıkça avcılığı ileri seviyeye gitmeyecektir. Kimi zaman kokuyu duyup kuşa çok yaklaşmak isteyecek, kuş uçacak. Sonra köpek de zaten zeka var. Diyecek ki he, benim buna yaklaşmamam gerekiyor. Ondan sonra kokuyu duyduğu zaman daha temkinli adımlarla ilerleyecek kuşa. Kuş uçmasın diye. Bunun gibi örnekler. Usta köpekle e, yüz kuş bulup yavru köpeğinize göstereceğinize kendi yavru köpeğinizde tek başına on kuş bulun. İnanın o yüz kuştan daha iyidir. Bu önemli bir konu. Benim kendi fikrim bu. Tecrübelerim, test ettiklerim. E, patrone olarak, patrone konusunda tamam, köpek ferma vermeye başladıktan sonra patronede sıkıntılar yaşanıyorsa usta köpekle salarsınız. Usta köpek ferma verdiği zaman da onun patronesini geliştirirsiniz. Bunda hemfikiriz. Bunda problem yok. Ama diğer türlü direkt usta köpekle işte meraya salayım da av yapsın köpek, avı öğrensin. Böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Buna dikkat ederseniz köpekleriniz daha kısa sürede ava girecek, daha verimli bir av köpeğine sahip olacaksınız. Videolarımız devam edecek. Çekmesini, çekilmesini istediğiniz video konusu varsa bu videonun altına e, yorum olarak abi şu konuyu da işleyelim derseniz, kimi zaman ben unutuyorum çok konu olduğu için. E, ona göre ben de not alıp konuları vakit buldukça işlemeye gayret göstereceğim. Herkese keyifli bir sezon diliyorum.